Merhabalar kıymetli takipçilerim. Sizden gelen suallerde en çok yüzdeki ve vücuttaki ciltteki lekelenmeler ve yara izleriyle ilgili doğal çözümler soruluyor. Bu konuda ufak doğal önerilerim olacak. Bunlardan bir tanesi yumurta akıyla yapılan bir doğal maske. Nasıl yapıyoruz? Ellerimizi ve yüzümüzü güzelce yıkadıktan sonra bir yumurtanın akını güzelce çıkartıyoruz. Temiz bir kaba koyuyoruz. Bir çatal ya da çırpma teli vasıtasıyla güzelce çırpıyoruz. Köpük haline gelmesini sağlıyoruz. Ancak köpük haline gelirse yüzümüze ve vücudumuza uygulayabiliriz. Daha sonra güzelce vücudumuza ya da yüzümüze uyguladıktan sonra bir on beş dakika kalmasına müsaade ediyoruz. on beş dakikanın sonunda ılık bir suyla yıkıyoruz. Hatta temiz bir bezle de silebiliriz ve güzelce kurulamaya bırakıyoruz. İyice kurulandıktan sonra da nemlendirici sürmeyi asla unutmuyoruz. Tabi burada, e, bazen yara izleri ya da lekeler uzun süreli ve inatçı olabiliyor. Böyle durumlarda bizim bir başka formülümüz daha var yumurta akıyla yapılan. Bu sefer üç tane yumurta akını bir yemek kaşığı limonla güzelce karıştırıp köpük haline getiriyoruz. Köpük haline getirdikten sonra güzelce yüze uyguluyoruz ya da cilde uyguluyoruz. Yine on beş dakika kalmasına müsaade ediyoruz ve ılık suyla yıkıyoruz. Bunlar yumurta akıyla yapılan doğal çözümlerimiz. Neden yumurta akı? Çünkü yumurta akı cildi aydınlatır, cildi canlandırır, bakteri öldüren bir özelliği var. Sivilce oluşumuna da engel olur. Olan sivilcelerin de izlerinde kaybolmasını sağlar. Bir diğeri aloe vera suyu. Evet, bildiğimiz aloe vera'nın suyunu yüzümüze uyguladıktan sonra güzelce ya da cildimize bir yarım saat bekletiyoruz. Ondan sonra güzelce ılık suyla yıkıyoruz. Evet, geldik şimdi üçüncü ve doğal en etkili maskelerimizden bir tanesine. Burada da özellikle zerdeçal ve ev yapımı yani organik yoğurt kullanıyoruz. Formülümüz nasıl? Çok basit. Bir efendim çay kaşığı zerdeçal tozu, bir yemek kaşığı organik yoğurt. Güzelce karıştırıp bir macun haline getiriyoruz. Yüzümüzdeki ve cildimizdeki ilgili leke ya da yara skarının olduğu yere güzelce sürüyoruz. Yaklaşık olarak bunu on beş dakika beklemesine müsaade ediyoruz. on beş dakika sonra bu zerdeçal yoğurt karışımını ılık bir suyla güzelce yıkayıp temizliyoruz. Bu üçü gerçekten bu noktada çok etkilidir. Ha bir de bir dördüncü de ben şöyle, şöyle ekleyeyim. Bugünlerde tam mevsimi kayısının, yani şu taze kayısı meyvesinin suyu da yüzdeki ve ciltteki lekelenmeler, canlılık için çok çok şifadır. Efendim şifa olsun. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.